Ta fala ty vetën, si asnjë tjetër, se t'kam dasht.
Arkadaşlar şu an Antalya'nın en meşhur restoranlarından bir tanesindeyiz. Şişçi İbo'dayız arkadaşlar. Malumunuz Antalya'nın e, şiş köfteleri meşhur ve buranın da en meşhur restorantındayız. Arkadaşlar e, bu şekilde tahinli piyazı var. E, yanına köfte söyledik ve bu gördüğünüz tüm garnitürlerle beraber porsiyonu iki yüz kırk lira arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun, gayet lezzetli. Hepinizi bekliyoruz buraya. Arkadaşlar buraya gelmişken muhakkak tahinli kabak tatlısını bol cevizli deneyin. Ee, buranın en meşhur yemeklerinden bir tanesi değil mi Coşkun? Beğendin mi bu arada?
Evet, çok güzel arkadaşlar. Ben de tavsiye ediyorum sizlere.
Aynen abi. Vitamini, enerji alıyorsun Coşkun.
Aynen.
Arkadaşlar şu an Konyaaltı sahilindeyiz. Ee, çıktık dışarıya. Hava gayet güzel. Bir kış mevsimi için hava serin sayılır. Ee, sahildeyiz. Çay kahve içecek mekan arıyoruz. Güzel bir yer bulursak biraz ısınacağız. Coşkun nasıl geçti yolculuk kardeşim?
Evet, gayet güzeldi. Ee, bir saatlik yolculuktan sonra Antalya'ya geldik. Otele yerleştik. Ve on dakika içinde de Konyaaltı plajına geldik.
Hemen şöyle gösterelim plajı. Arkadaşlar Konyaaltı plajı meşhur. Arkadaşlar Sand Hostel. Ee, günlüğü üç yüz elli T L. Ee, kişi başı kahvaltı dahil fiyatı hemen e, bilen bilir, öğretmen evinin hemen arka sokağında kalıyor. Burası arkadaşlar Konyaaltı plajına yürüme mesafesinde. E, kış dönemi olduğu için fiyatlar gayet cazip. Arkadaşlar günaydın. Ee, bugün iki bin yirmi dört Şubat ayındayız. Antalya'dayız. Konyaaltı'ndayız arkadaşlar. Az önce otelden çıktık.
İleriden sağ yapacağız.
Eyvallah. Şimdi e, Coşkun'la beraberiz. E, kafamıza göre takılıyoruz. Antalya'dayız. İstikamet neresi Coşkun?
Ee, kale içi arkadaşlar.
Kale içine gideceğiz, Marina'ya arkadaşlar. Oradan da bir dü-, düden yapmayı düşünüyoruz.
Buradan sol yapacağız.
Sol yapalım. Arkadaşlar bu arada e, araba kiraladık. E, genelde biliyorsunuz şehir içinde gezerken havalimanından sonra araba kiralayarak gezmeye çalışıyoruz. Maliyetinden biraz bahsedelim. E, Garanta'dan kiraladık arabayı. E, iki gün toplam ne kadara denk geldi? bin iki yüz liraya denk geldi.
Evet, iki gün.
Yani günlüğü altı yüz lira. E, gayet cazip, uygundu. Garant, Garanta firması zaten güvenilir bir firma.
E, altımızda Fiat Egea var arkadaşlar. E, bu arada kaldığımız otelden başladı, bahsedelim. Konyaaltı Öğretmen Evi'ne yakın bir konumda Sent Hotel. Bunun da günlüğü ne kadardı Coşkun? Kişi başı üç yüz elli lira değil mi?
Evet. Kişi başı üç yüz elli.
üç yüz elli T L.
Sabah kahvaltısı var.
Dahil. Daha ne olsun diyorsun?
Sahile çok yakın. Yürüme mesafesinde.
Zaten bizim amacımız hani otel tatili yapmak değil, e, şehir tatili yapmak. O yüzden çok takılmadık. Bizim için güvenilir ve temiz olması yeterli. Bu arada havadan bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi dört Şubat'tayız. E, bugün üç Şubat arkadaşlar. Cumartesi günü. E, müthiş bir hava var. E, yaklaşık sanırım on beş on altı derece civarında. İnce bir mont olmasına rağmen şu an terliyorum o derece. Coşkun, sen bu arada Antalya'ya daha önce geldin mi?
Evet, gelmiştim. E, Ama biz o zaman e, otel içerisinden çıkmamıştık yani. Daha daha otel tatili olmuştu, evet.
Otel tatili yaptın. Muhtemelen Belek ya da Kemer tarafında yapmışsındır.
Evet, Kemer'deydik.
Kemer'deydi. Ben ee, defalarca geldim. Herhalde on on beş defa olmuştur. Farklı farklı sebeplerle. Ee, hem otel tatili noktasında güzel hem de gezme noktasında güzel. O yüzden arkadaşlar sağlam mı?
Buradan sağ yapacağız kardeşim. Evet.
Kaçırmayalım yolları diyorsun.
Ya kaçsa da zaten hep e, sürekli dönüşlerimiz var yani.
O zaman marinada buluşuyoruz.
Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, şu an arkamızda tarihi bir kapı var. Genelde her tarihi bir şehrin bir giriş kapısı olur. Antalya'nın da tarihi giriş kapısı burası. Hadrian kapısı diye geçiyor. Buranın biraz tarihinden bahsedelim. Ee, sonra da mimari konusundan Coşkun'a soracağız. Arkadaşlar burası yüz otuz yıllarında yapılmış. Ee, o dönem tabii Roma İmparatorluğu var. Roma İmparatorluğu Hadrianus burayı ziyaret ediyor. Onun anısına kale arasında yapılmış olan bir kapı. Ee, sütun yapısına zaten bakıldığı zaman bilmiyorum. Sütunlar ve işlemeler
Evet, aynen. Yani direkt e, sütunlar Roma İmparatorluğu'nun yaptığı yapılaşmalar.
aynen öyle. Ayasofya'daki o çevresindeki yapılara da benziyor değil mi?
Evet.
Ee, arkadaşlar hemen aşağıda marina var. Marina'ya doğru birazdan iniyor olacağız.
Sen hediyelik bir şeyler alacak mısın?
Hediyelik akşam dönüşte olabilir ya.
Evet, ona hediyelik bakalım.